Abimiz sağ olsun kedileri besliyor.
Ya ben devamlı geliyorum. Abi bizim kedi o.
Bu mu?
Ha ha. Ya bizim kediler ne sokak kedisi. Ya şeylere mama getirdim.
En sevdiğin kedim bu ha.
Ha kedilere. Bizim kedi falan da var ya. Ne haber, iyisin? İyi keyfin olsun Burhan. Ya öylesine geldim. Onlara yem almıştım. Dağıtıyorum.
Abi sevap işliyor.
He? Ne var?
Ölüm ölüm Azrail gelebilir her an.
Sana da geçerli o. Bana değil ki.
Bu belli iyi bakılıyor.
Kendi bakıyor mu acaba sorsana.
He?
Kendisi 1 lira harcar mı acaba?
Vallahi boş ver abi. Herkesin doğrusu yanlışı kendine.
Ya öyle. İnan ben bu bina, yıkılan binada oturuyorum şurada.
Burada mı?
He. Şimdi şehrimizde oturuyoruz. Her hafta geliyorum. Ya bak yaş mama da alıyorum, kardeşim alır.
Helal olsun.
Bu kediye biz bakıyorduk. Şimdi diğerleri de var tabii. Onlar da can. Öyle değil mi? Nasıl bizim canımız karnımız acıkıyor.
Hı hı.
Bizim kendi evimizde iki tane var. İki tane var. Evin içinde bakıyoruz.
Havalar da soğuk.
Hayvan sevgi sevap.
Buz gibi baksana biz titriyoruz ya.
Öyle değil mi? Kimse bu dünyaya bir şey götürmüyor.
Evet.
Bak şu peşinden ayrılmaz. Şimdi karnı doydu. Bak yıkıntıların arasında kalıyorlar şimdi. Eskiden bizim katlarda kalıyorlardı.
Aynen.
Suyunu veriyorduk, mamalarını veriyorduk.
Kim bilir kaç tanesi öldü.
O düşün yağmurlarda. O aralarda kalıyorlar öyle. Ne yapsın hayvancıklar?
Kirpi bile vardı. Dünya kadar kirpiler de öldü.
Evet, evet, evet. Evet kardeş, evet. Kardeş şu 26 mı? Takvim.
26 evet abi.